Osman abi, yeni yerimizle alakalı öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Sağ olasın, Allah razı olsun hepimiz sayesinde.
Buranın en büyük emektarı sensin.
Allah razı olsun. Hep elimize geldiği kadar uğraşırız işte.
Allah senden de razı olsun. Uzunözhaber.com aracılığıyla bir video çekimi yapıyoruz.
Hı-hı. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hayırlı olur.
Sizler için de gençlere tabii birlik.
Tüm Uzunöz halkı içerisinde konuyla alakalı, hani buranın yapımıyla alakalı bize bir ön bilgi verirsen, merakla bekleyen insanlarımız var.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Konuyla alakalı bilgi verelim.
İnşallah. Kurban olduğum Cenab-ı Allah hepimizin sayesinde hayırlı uğurlu nedeniyle inşallah bu işi başaracak gibi ümit ediyorum. Elinize geldiği kadar birbirinize destek ve katkı olma nedeniyle mümkün olduğu kadar birbirinize destek olun yani.
Hepimizin gayesi bu değil mi? Yani insanlarımıza
Önceki dönemlerde tabii geçmişi anlatmaya gerek yok. Önceki dönemlerde milletimiz hak ve hukuk nedenle gideri artık o sorun değil. Yeni bir canlandırma, yeni bir kültür geçen olmasına rağmen inşallah Cenab-ı Allah hepimiz sayesinde hayırlı uğurlu nedeniyle burayı halledebiliriz inşallah.
İnşallah Osman abi. Hepimizin gayesi insanlarımıza yararlı ve faydalı olmak değil mi?
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bize
Şimdi Allah nasip ederse burayı ne zaman teslim ediyoruz? Yani ilk sohbetimizi
ayın birinde tam açılış olması gerekiyor. Yaşar Bey'in anlatımına göre, başkanımız Bey anlatımına göre ayın birinde falan tam netleşmede olacağını söylüyor.
başkanı, evet.
Evet.
Başkanımızla, yönetim kurulumuzla, gerekli arkadaşlarla görüşmeleri yaptık.
Yapıyor.
Ayın birinde inşallah start vereceğiz değil mi?
İnşallah, inşallah, inşallah.
İlk sohbetimizi, ilk buluşmamızı da burada yapacağız inşallah.
Aynen. Allah razı olsun. Biz de sizde bulmak şartıyla tabii.
Uzunöz Haber'le beraber aynı zamanda açılış olacak.
Aynen.
İnşallah insanlarımıza faydalı olur.
Aynen.
Gördüğüm kadarıyla da hemen hemen bitmiş gibi son rüküşleri var.
Şu anda bitmiş gibi ama perişan içerisinde bir şey ifade edemiyoruz zaten. Bir şey tanıtımını çekmeye gerek yok. Durum işçilik inşaat halinde kendini ispat ediyor zaten. Elinde geldiğinde düzeltmeye çalışacağız yani. Evet.
Elektriklerimiz yani hepsi halloldu. Boya badanamız halloldu.
Mutfak tertibatı, lavabolar falan her şey yapılmış. İnşallah ileride bir elverişli olarak hizmetimize ilgili durur.
Mutfağımız da bayağı modern olmuş. Yani Amerikan mutfağına dönüşmüş.
Yalnız aşağı ocağın yan tarafı bir yanlışlık olma nedeniyle buraya bir parça şey koyacağız. Ayak, çünkü havadırma şeyi buradan verilecek ve ocak buranın altına sığma nedeniyle buraya bir 80 santim genişliğinde bir parça mermer koymamız gerekiyor.
Bir ilave yapacağız değil mi?
Hem de burada aspiratörümüzü burada buharı falan dışarı vermemiz gerekiyor yani.
Evet.
Evet. Arkadaşlar mermer koymuş ama hafif bir akıntı şeyli problemi, orada su birikiyor. Onu kapatmaya çalışacağız yani. Burada herkes kendine göre bir işi var. Elinde geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırlar.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Bunu bekleyen insanlar için güzel bir video.
Canım cümlemize sağ olasın. Allah razı olsun.